White Diecast'ten almış olduğumuz nadir araçlar geldi. Neler almışız hep beraber inceleyelim. Hepsi birbirinden farklı, çok değişik araçlarımız var. İlk aracımız herkesin Mona Lisa olarak bildiği Nissan Silvia S on beş. Bu Tokyo Drift'te yer alan mükemmel bir araç. İkinci aracımız Car Culture serisinden iki bin yirmi Ford Mustang Spec beş. Üçüncü aracımız iki bin üç yılına ait bir Ferrari. Enzo Ferrari çok hoş gözüküyor kırmızı rengiyle. Dördüncü aracımız yine Fast and Furious serisinden Nissan Skyline. Supra'nın dekalini Skyline'a uyguladıkları araç. Beşinci aracımız Toyota Sprinter. Çok güzel bir dekali var. O yüzden dayanamayıp aldım. Şöyle bir tane de Batmobile hediye etmişler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu araçlardan hangisi hoşuna gitti? Yorumlara bekliyorum.